Arkadaşlar, ben Gebze Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği Bölümü öğrencisi Kürşad Cengiz YILDIRIM.
Ben Beren ATEŞ. Bugün size Tarihi Hünkâr Çeşmesinin Fotogrametrik Yöntemlerin Füzyonu ile 3 boyutlu hassas modellenmesi adlı çalışmamızı sunacağız. İHA'lar yani insansız hava araçları yüksek çözünürlüklü kameralar ve sensörlerle donatılmış olarak hızlı ve doğru coğrafi bilgiler elde etmemizi sağlıyorlar. Ve İHA'lar sayesinde nesneler detaylı bir şekilde taranarak hassas 3 boyutlu modeller üretebilmekteyiz. Bu çalışmada da kültürel mirasın önemini belgelenmesiyle ilgili önemli bir çalışmadır. Çalışma alanımız Kocaeli ilinin Çayırova ilçesinin Hünkâr Çeşmesi bölgesidir. Bölge ağaçlarla kaplı ağaçlık bir alandır.
Bu çalışma bölgesinde yoğun ağaçlar bulunduğundan dolayı yersel fotogrametri ve İHA fotogrametrisi tek başlarına yetersiz kalmıştır. Biz bu iki yöntemi birlikte kullanarak 3 boyutlu doku gidilmiş model ürettik. Burada ürettiğimiz modeller gözükmekte. Gördüğünüz gibi yazılar tam ve net olarak okunuyor. Şuradaki Arapça yazılar da ayrıca net olarak gösterilmiştir. Daha sonrasında biz bu 3 boyutlu katı modeli sanal gerçeklik ortamında aktararak orada gezinti sağladık.